Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sesim geliyordur umarım. Bugün dediğim gibi ikinci videomuzu atıyoruz. Çatı bölümünü iki şey oynayacağım. Artık sizlerle hep oynayacağım bunu. Şimdi iki video atmayı düşünüyorum. Ondan sonrasını çekmeyeceğim zaten. Sonra ben oynayacağım. Pam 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 pam. Başlayalım gitsin. Başla raf dediğimiz gibi. Bu çok kötü oldu. Şöyle bir şeyler koymamız lazım. Şunu göndermek için ne yapabiliriz? Yanmaz mı? Şunu? Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Ee, bunu benim ağzımda tutmam lazım. Değil mi? Böyle oynayacağız. Hmm, şimdi şundan al. Hmm, bundan al. Şundan bir tane. Taramalı tüfek al. Zuit, Zuittin al. Şu Zuittin'i bırakma ya da Zuittin'i. Zuittin'i bırak ya. Zuittin kimmiş ki şu? Şu Zuittin'i bırak. Kiraz al. Acı biber. Armut. Al sana bombe alalım bir de. Oo, bir sürü yerimiz varmış. Neyse. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Evet arkadaşlar, hileli olduğu için direkt bin geldi. Şimdi hoppa şöyle size zurt zurna basacağım. Bekleyin. Onun önüne basacağız ya. Zurna bunlara basmayacağız. Şu önüne basacağız. Şuna zurna basacağız. Önüne koyduklarımıza. Zurna basacağız. Şuraya şuraya. Şundan koy. Bakalım sen şuna. Al sana davul zurna. Mecbur bunu mikrofon tutacağım yoksa sesim gelmez diye biliyorum ben. Herhalde öyledir arkadaşlar. Bana yorumlarda yazın. Benimkiler ateş edemiyor şuradan dolayı.
Evet. O yüzden şey almalıydım. Teknik sıkıntılar oldu biraz. Teknik teknik sıkıntılar yaşandı. Biraz teknik sıkıntılar oldu. Ben ben baştan başlayayım bir. Teknik sıkıntılar oldu. Biraz. Merak etmeyin bir de ya reklamına ya. Hem de herhalde benim böyle yapmam lazım ama kulaklığı çıkarayım mı? Ben böyle yapamam. Ya da yaparım. Yani buramda durursa da oynarım ki. Dur şöyle. Umarım geliyordur sesim. Buraya. Sesim geliyor değil mi? Hı. Böyle güzel. Gitme ama. Tak şuraya çık çık. Ah be. Olmuyor. Neyse. Ne alacağız? Abidimiz adam alalım. Mesela şunlardan al. Tak. Um, başka ne alabilirim? Bir düşüneyim. Snack alayım. Snack bacımız. Snack bacı. Snack bacı nerede? Yam yam. Snack bacı. Snack. Snack bacı. Heh, burada. Bir tane daha snack bacı. Son bir tane daha snack bacı alacağız. Snack bacı. Snack bacımız nerede bizim snack bacı? Bu şimdi snack bacı değil. Ya snack bacı nerede? Snack bacı. Snack bacı. Snack bacı şuralarda olacak ya. Snack bacım. Ha, o snack bacıyı almışız, tamam. Seni alsam. Seni seçtim Pikachu. Hmm, en boş çiçeği alacağım. Heh. Geldi değil mi ses? Yani ses gitti. Umarım bu video telif yemez bu şarkıdan dolayı. Hatta sesleri kısayım bir. Hamsici kız. Evet, böyle linç yem şey yemeyiz telif. Hop. Ee, artık size vurabiliriz ama çok yanlış bir seçim. Neyse, para sınırsız. <laughs> Birazcık hile açtım. Ateş üt.
Yam yamımız var. Full yam yam koyacağım gerisini. Yeme, yeme onlar çok para. Yeme. Heh. Onlar daha bende yok, çok para onlar yeme. Yeme. Uçururum. Bunu, umarım uçurabiliyordur bu. Umarım. Hop. Yam yam alacağım. Şuraya sadece. Gerisini bundan. Hop. Lahana fırlatıyoruz. Evet, lahana. Çok mükemmel lahanalarım var. Çok mükemmel lahana. Buraya hiç kimse geçemez çünkü burada üçlü bir lahana seti var. Bir daha bir tane yam yam. Artık buraya da biri geçemez. Hop. Ah, burasını da aynı yapak. Hop hemen sana şey basak. Hop sana bir tane daha şey basam. Hayır hayır. Alma alma. Seni havaya uçururum. Öyle de yaptım. Adamı havaya uçurduk. Şu an burası her yer şu an güvenli. Yamyamlar var. Her yerimiz güvenli. Hop şunun araları da ça. Şu an en güvensiz olan yer şurası. Orayı da güvenli yapacağım. Bakın. En güvenli yerlerimiz var. Bir sürü. Şimdi şu üç satırda alırsak buralarda güvenli olacak tam. Burası da tam güvenli oldu. Hop şurada alabilirsin. Ah. Hop basalım. Hop burası da tam güvenli. Bir şurası kaldı tam güvenli olmayan. Ve de şimdi tam güvenli yapacağım. Hop tam güvenli oldu burası da. Hayır hayır hayır. Aldın. Aldın onu. Aldın. Allah. Al. Al götür. Bende bir tane daha var. Ha. Yam yam onu yiyebilirsin. O geliyor çünkü. Ham ham yap onu. Ham. Gerisi bizde. Yam yam. Ateş saldırısı. Bu böyle koyuluyor mu yok? Bu koyuluyor mu? Bu koyuluyor mu? Bu koyuluyor mu? Koyuluyor. Yeah, saksı aldık. Sonunda saksı. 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 Ne işime yarayacak bilmiyorum. Saksı ama saksı önemli. Saksı önemli. Saksı önemli.
Saksı önemli. Saklı çatı bölümünde saksı mükemmel bir şey. Mesela diğerlerinde de çok kötü. Diğer bölümlerde gerek yok saksı. Hiyim, ne yapacağım ben şimdi, bunu bağlayacağım. Bu pat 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 mı yapacak? Neyse. Evet kardeşim, ne var? Cin. Cinli bacı. Heh, bu güzel. Uhu, bunları alalım. Herhalde artık onu koyabileceğiz, değil mi? Bana bunu verdiğine göre. Mıknatıs. Mıknatısa şey basacağım. Üçlülük. Cici bebe. Cici bebe alak. Cici bebe. Uuu, bu çok güçlü. Cici bebe. Cici bebe ver bana. Cici bebemi ver bana. Cici bebe. Neyse, cici bebemi alayım ben. Yo, reklam çıkmıyor. Heh. Çatı bölümündeyiz. Saksı alalım. Bundan alalım. Başka bu yüksekten vurabiliyor ama vuramıyor şu. Him, bundan alacağım. Bundan alacağım. Mıknatıs almayayım ya, boşuna. Hem yam yam alalım. Hop, gerisini şöyle mayın mayın doldur, mayın falan doldur gerisini. Evet, artık her şeyimiz gerekli. Bana güneş ver. Nereye koyayım? Buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Hop, alalım. Hop, bir tane şuraya koyalım. Hop, şurası boş kalmasın. Şurası boş kalmasın. Şurasına bir tane lahana yardımı. Şuraya bir tane yamyam yardımı. Şu önümüze saksı yardımı atacağım. Saksı yardımı. Hop, şuna bir tane şey bas. Güçlendirme. Hop, bir tane bundan. Hop, senden koyalım Pikachu. Burayı da koruma altına alın. Şu önlere kiraz falan koyacağım. Evet.
Onlar gelmeyene kadar sıkıntımız yok. Yoksa oraya şey koyacağız mecbur. Zıp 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 tavşan. Zıp tavşandan bir tane daha gelirse oraya gitmeden önce mecburen patates koyacağız. Patates. Hop. Lahana gücü. Lahana gücü. Lahana gücü. Lahana gücü. Önümüze bir satır şey çizeceğim şunlardan dediğim gibi. Biraz az oldu bu sefer. Buraya doğru çıkması lazımdı normalde. Ama bu çatının yeri bizim. Bunlar çatıda gidebiliyor, diğerleri gidemiyor. Herhalde. O yüzden bunu verdiler bana. Ama şunu çatıda vuramadığım için mayam yam kullanabilirim. Şöyle bir tane mayın. Bir tane mayın koyalım. Başka ne koyalım? Hmm, bir tane sinden koyalım. Pikachu. Bip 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 patlayabilir. Ama aynamız çıktı. Bu işim seni hiç çok özlemiştik. Gel bakalım cımbız. Cımbız. Gel buraya cımbız, seni yiyelim. Gel cici bebenin ağzına gir. Cici bebe niyetine yiyoruz seni biz. Cici bebe. Hı, cici bebeği yutmayı unutma cici bebe. Tan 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 tan. Hop hemen. Armutumuzu koyacağım şuraya. Bir patlatma hemen şuraya. Bir bum bam. Bum bam oraya. Saks. Önümüze mayın koyacağız. Mayın mayın mayın. Armut. <laughs> Koymayacağım. Armut boş. Ama buraya koyarım. Hadi gel. Uşağım, senin havaya uçmak istiyorsun. Umarım duyuluyordur sesim. Yine düşmüş mikrofon. O zaman kesin duyulmuyor da neyse. <gasps> He, patladı.
Armut bir tane şu köşeye. Şu köşeye bir tane armut koydum. Armut gam gam yapacak onlar. Boşu boşuna he kullanmaz. Şimdi şuraya bir hop kirazım. Kiraz koyak. Hı. Cici bebe. Cici bebe alayım bir tane de. Cici bebe. Ben de armut koyarım ben oraya. Zıpla kafasına. Hı. Nereye atlıyorsun acaba? Armut kafa. Neyse. Sen benim sinirimi bozuyorsun. Neyse uşağım. O işim patlayıcı. Am. Geldik yedik. Bir armut geliyor ağzına birazdan armutçum. Armutçum onun bak kafasına atlatam. Tam kafasına isabet ettir kendini. Onun kafası hassas. Sen de onun kafasına atlarsan diye ölecek bak. Yap. Bak nasıl öldü. Sen nereye geliyorsun uşağım? Öl bakalım. Hii, neyse yine düşmüş de yine. O kaç lira sen biliyor musun lan? O kaç lira sen... O kaç lira sen biliyor musun lan? Sen bu ne kadar zaman doluyorsun sen biliyor musun lan? Ayıp ayıp. Ayıp vallahi ayıp. Ayıp vallahi ayıp. Neyse. Uuu, ordu geliyor. Ortaya hemen bir destek gel. Onu istediğin gibi al. Hiçbir şey olmaz. Ben oraya bir şey atacağım biliyorsun. Hop bay bay. Merhaba. Hop oraya bir şey de koyarım. Ben hop. Bum. Havada patla. Evet. Ölümümüz başlamıştır. Buraya hemen bir tuğçe. Piyaçe. Al sana piyaçe. Piyaçamızı aldık. Parça. Parça fırlat sen bize. Parça. Uuu, yine mi reklam? U, o, o. Adam, adam uçuyor. Adamı yapıştırdı neyse. Uy ben niye kahverengiyim? Kakarengiyim ben. <laughs> Yine mikrofon düşürdüm. Neyse arkadaşlar, bu ne?
Arkadaşlar. Yeni fark ediyorum bunu. Tıklanıyor buna. Neyse arkadaşlar. Artık yarın çekerim. Herkese görüşürüz. Bay bay.